Doldu.
Bu toprakları kötülükten arındıracağım.
Selamlar arkadaşlar. Kendi hesabıma girdim. Bir Beril Hazretleri çağırdı.
Gökte olmayan yıldızlar da vardır.
Estes Beril Hazretleri.
Kimi yıldızlar sadece veda ederken parlar.
Bir el girelim dedi reis. Ya da ilk standarttan devam ya.
Mecalin kalmadıysa devam etmeni sağlayacak bir şeye tutunmayı dene.
Hanabi var zaten karşıda. Hanabi niye midde?
Canımın tek tınısı onları tüm prangalarından kurtaracak. Hayaletler ışıktan korkmaz. Onları korkutan unutulmanın karanlığıdır.
Şöyle vuralım bir Hanabi'mize.
Zihnimde sis perdesi yok.
Ay. Ben dedim ama adam. Adama dedim ki glow al. Glow açıkta bak, salmazlar.
Çanın tınısını açığa çıkar.
Almadı. Ağzımıza sıçacak şimdi Glow ya.
Ruhsal
Glow bayağı tehlikeli bir pick ya.
Senin oyunların bana sökmez.
Bir de midde bak farm kesiyor. Onu durdurmaları lazım.
Anlaşıldı. Ruh tınısı. Ruhsal Ruhlar ve iblisler çanımın tınısına diz çökün. Kalkın hayalet komutanlarım. Seni gördüm. Dikkatini dağıtma.
Çok sıkıntılı ya. Bak ya.
Benim çanı çalıyor.
Ha işte. Lose ya maç.
Çan hala çalıyor. Yolunu kaybedenlere sözüm var.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Glow varken şu anki metada kazanmamız yani çok zor.
Kopamamak ve yol alamamak, bağlılığın iki ayrı hali. Anlaşıldı. Çanın tek tınısı ayrılığı
Adam metanın canavarı gibi bir şey şu anda ya. Hanabi mesela nasıl bana bu kadar çok vurabiliyor kanka?
Bu sefer çan senin için çalıyor.
Ben anlamadım bu iş.
Arkadaşın katledildi.
Nasıl mümkün olabilir bu?
Harika oyun. Gözyaşları zaman ister. Vedalar da öyle.
Buzlar ve minibüsler kanımın sıvısına diz çöküyor.
Abi yok ya. Farmla beraber sıkıştık orada ya. Aptal gibi oynuyorum şu anda. Ah.
Hayat ölüme, ölüm de yeni bir hayata gebedir.
Kötü adam. Hanabi ile beni kesiyor ya. Ya bir Helcurt yüzünden oldu zaten en başında da. İşte. Yani ben düştüm ya. Sikeyim.
Senin oyunların bana son geldi.
Ya kötüsün işte ya.
Ne olursa olsun.
Siktir git. Siktir git ananın. Geri zekalı. İşte farmın yanında kalırsanız Hanabi ile sıçarsınız ya. Adam hiçbir şey bilmiyor. Hiçbir yeteneği yok ama yapabildiği tek şeyi yaptı. Farmla beraber kesti beni.
Oo, bu parçayı seyir defterime yazmam gerekecek. Tamam. Dikkatini dağıtma.
Abi.
Ölüm çığlığı çığlığım.
Ay ay. Bunlar çok kötü oyuncular ya. Bayağı leşler ya. Yapacak hiçbir şey yok.
Bunlar hala çalıyor.
Yani bizim sıkıntımız ormanlaymış anladığım kadarıyla.
Kaybedenlere
Bizim ormanın yaptığı pek bir şey yok. Bir yetenek görmüyorum adamdan.
bu canın tınısıyla zihnimdeki o kara bulutlar dağılır.
Şöyle. Şunu da al. Ya bak ya. Bak ya. Adam yaptığı tek şey farmı çalmak.
Eline sağlık.
Yani şu salak herifler olmasa kazanırız zaten oyunu da. Bayağı salak herifler var diye uzayacak oyun. Oh shit.
Gökte olmayan yıldızlar da vardır. Kimi yıldızlar sadece veda eder.
Za. Kaç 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 topuk.
Fatih çıktı mı ya? Fatih, Fatih.
Hayatını dolu dolu yaşa ki bu hayattan hiç elemeden kaçarsın.
Ha, burada mı oturuyor? Yok yok, ben orada ayrılmıyorum.
Ateşin söndü. Artık yola koyulma vakti.
Şimdi şu adama. O hız ne lan? <laughs> Lavın hıza bak.
Çanın tınısını açığa çıkar.
Oy.
Bu sefer çan senin için çalıyor.
Evet. Sesi güzel yapsın diye şundan ayarladık.
Ulti hazır.
Böyle güzel bir şey <laughs> yaptık. Çünkü çok fazla hava sesi alıyordu.
Çanımın tek tınısı onları tüm prangalarından kurtaracak.
Yani biraz daha düzeldi. Şey yapayım, biraz daha iyi mikrofon alacağım zaten ya. Şunlara bir dalalım.
Bu çanın tınısıyla zihnimdeki o kara bulutlar dağılacak.
Za, yat aşağı. Yat aşağı. Oha. <laughs> Oha.
Kana doymuyor.
Abi bizim orman çok kötü ya.
Düşman üçte üç attı. Kuleniz yıkıldı.
Hayat ölüme, ölüm de yeni bir hayata gebedir. Hayaletler ışıktan korkar.
Abi bu ne ya? Beril'in attığı ultiye bak ya.
Onların çanı çalıyor.
Ne yapıyorsun?
Kuleniz, Kuleniz yıkıldı.
Beril'in mükemmel plays'leri beni bitiriyor yine her zamanki gibi.
Çan hala çalıyor.
Sağ olsun.
Yolumu kaybedenlere sözüm var.
Orada ulti basmalar. Geride durmalar. Öldüm. Abi. Oy oy.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani şu gök kıranı alıp seri şey almam lazım.
Geri çekil.
Yok ya, aşırı fark var yani. O Helcurt bizim ormana, şimdi ben çıkınca bir daha kesecek beni.
Hayat ölüme, ölüm de yeni bir hayata gebedir.
Yok bakalım. Kesin buralarda bir yerdedir. Beni düşürmek için çabalıyor herif ya.
Saldır! Kuleniz saldırı altında.
Oo, bu parçayı seyir defterime yazmam gerekecek.
Şu doğa rüzgarını alalım.
Gözyaşları zaman ister. Vedalar da öyle. <laughs> Fena değil. Hiç fena değil.
Beril de hemen ulti basıyor yani. Hiçbir işe yaramazsın ki böyle yani. Sonra diyor ki ben niye can basamıyorum? Adam skill'lerini tutturamadı. Sen ulti basıyorsun ya.
Mecalin kalmadıysa devam etmeni sağlayacak bir şeye tutunmayı
Yani böyle söyleyince de ağlıyor bir saat. Abi. Maç lose. Ver ver ya.
sadece geri döner.
Orman farkına bak ya. Sikeceğim ya. Yine alıyorlar, fidliyorlar. Cyber alıyorlar, fidliyorlar. Amına kodum çocukları bir sikim oynayamıyor, bir de alıyorlar ya. Hiçbir sikim oynayamıyorsunuz siz şu oyunu. Silin amına kodum salakları.
Hayaletler ışıktan korkmaz. Onları korkutan unutulmanın karanlığıdır.
Beceriksiz orospu çocukları ya. Yani kafayı yedirtecekler bana ya. Yok şu aptal değil benden level önde sırf orman oynadığı için.
Ruhlar ve iblisler kanımın tınısına diz çökün. Ruhsal kilit.
Aa bana gelir o Helcurt.
Hayalet komutanlarım.
Heh.
Gökte olmayan yıldızlar da vardır.
Yanlışlıkla şeyi bastım.
Kimi yıldızlar sadece
Şöyle bir şunu alabilirsek. Alamadık. <laughs> Ya Zin ya, hem ultiyi alıyorsun. Oh, hem hem bak adamı alıyorsun içeri hem de kesemiyorsun ya.
Bu çanın tınısıyla zihnimdeki o kara bulutlar dağılacak.
Sen ne kadar aptal bir insansın.
Yemin ediyorum malsın ya.
Zihnimde sis perdesi yok artık.
Köpek herif ya.
Canımın tek tanısı onları tüm karıncalarından koruyacak.
Ben böyle söyleyince de hep sana geldim ya. Hep sana geldim. Ne kadar geldim? Bir kere öldüğümden sonra geldim zaten. Orada bitti benim için olay.
Hayatını dolu dolu yaşa ki bu hayattan keşke demeden çıkabilirsin.
Arkadaşın katledildi.
Ne olursa olsun
Abi vurun bir şey yapın artık ya.
Arkadaşın katledildi. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Yani bunlardan bir şey olmaz anlayacağınız abi. İşte gördüğünüz gibi bu adam
hala çalıyor. Yolunu kaybedenlere sesi var.
bir şeyi beceremez. Çünkü bu adam salaktır. Yani bu adam özürlüdür. Bu adam zekası yetmiyordur. Bu adam mal. Pik bilmez. Karşıya göre almayı bilmez.
Çanın tek tınısı alemler arası güvenli bir geçiş bileti. Gözyaşları zaman ister.
Düşman lordu katletti.
Vedalar
Takım savaşı için toplan. Tek git.
kopamamak ve yol alamamak bağlılığın iki ayrı hali.
Geri çekil. Rakip lorda saldır.
Gökte olmayan yıldızlar da vardır.
Vallahi.
Kimi yıldızlar sadece veda eder.
Kuleniz saldırı altında.
Ya öleceğiz ya. Helcurt beni arkadan dızlayacak şimdi büyük ihtimal.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Geri çekil.
Oo, bu parçayı geri dönüşüme yazmak gerekecek.
Ay, yapma onu, yapma onu.
Gücün kalmadıysa devam etmeni sağlayacak bir şeye tutunmayı dene.
Helcurt'tan, Helcurt'u görmeden hiçbir şey yapamam. Helcurt'u çalıda gördüğümden beri çıkamam yani dışarı oradan.
Hayaletler kötülükten korkmaz. Onları korkutan
Dışarı çıkarsam beni tekler şu anda. Şeyim de yok, doğam da yok. O kastı çünkü şeyi de kastı. Ixia da kastı. Şey Ixia diyorum.
Çanımın tek tınısı onları tüm prangalarından kurtaracak.
Hanabi de kastığı için biraz zorlanıyorum şu an. Abi bunlar ne böyle kanka?
Arkadaşlar. Bu sefer çan senin için çalıyor. Ah, karmik denge şaştı yine.
altı saniye sonra geliyor. Ben altı saniye sonra en azından kes, bir kere kesebilirim yani Helcurt'u.
Bir saniye. Genişlik bir zaman ve dağlar
Öteki türlü kesemem. Oo, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Hocam ne oluyor? Oha oha ne oluyor? Oyun düştü. P internet de yok, ping de yok, bir şey de yok.
fena değil. Hiç fena değil.
Takım savaşı için toplan. Tek gitme.
Senin oyunların bana sökmez.
Geri çekil. Geri çekil.
Kopamamak ve yol alamamak bağlılığın iki ayrı hali.
Hı hı. Hı hı. Kaybedeceğiz zaten Lord alırlarsa büyük ihtimalle. Lord'u darlamamız lazım ama.
Düşman lordu katletti. Geri çekil.
Önce koridor ittir. Hayatını dolu dolu yaşa ki bu hayattan keşke demeden geçebilirsin.
Ay. Ne kadar çok ay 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 diyorum ya bu salaklar yüzünden. <laughs> Yani
Bu çanın tınısıyla zihnindeki o kara bulutlar dağılacak.
adam beynini kullanamıyor, bir de bizle oyun oynuyor. <laughs> Ölmez o. O ölümsüz o. Ona hiçbir şey olmaz.
Yaşayan da, ölen de birbirinin yolcusunu gece.
Ama tabii Beryl ölür. Yani.
Beril ölürse Kadita'ya karşı ben de ölürüm. Eksiği aldığımda ya bu maçı paylaşmam büyük ihtimalle ya. <laughs> Yani Eksiği aldığımda Kadita alırlarsa kazanma şansım çok düşük yani yanımda Estes yokken. Burada flash'ı da attım ben. Nasıl yedim onu ya? Neyse. Yok abi ben <laughs> bu, bu liglerden çıkamayız ya. Bu adamlar olduğu sürece çıkılmaz bu liglerden.
İyi oyunlar.